Sayın Cumhurbaşkanımız ve kıymetli eşlerinin himayelerinde Kültür ve Turizm Bakanlığımızın destekleriyle iki bin yirmi iki yılından beri kutlanmakta olan Türk Mutfağı Haftası etkinlikleri kapsamında bu yıl yurt dışı temsilciliklerinde ana tema olarak Ege Mutfağı'nın tanıtılması, yurt içerisinde ise coğrafi işaretli ürünlerin ön plana çıkarılması amaçlanmaktadır. Bugün sizlerle birlikte ilimizin coğrafi işaretli ürünlerini bir kez tanıma, bir kez daha tanıma fırsatı bulurken, Halk Eğitim Merkezleri usta öğreticilerimiz tarafından hazırlanan Atıksız Mutfak temalı atölye çalışmalarını beraber gezmiş olacağız. Bu etkinliğin hazırlanmasında bizlere destek olan Kültür ve Turizm İl Müdürlüğümüze, Yüreğir Belediye'mize, Ziraat Odamıza, tüm Restoran ve Turizmciler Derneği'ne ve Halk Eğitim Merkezlerimizin değerli usta öğreticilerine çok teşekkür ediyorum. Başta Sayın Valimiz olmak üzere kıymetli protokolü saygı ve muhabbetle selamlıyorum, saygılarımı arz ediyorum.
Gastronomi anlamında Adana Türkiye'de öne çıkan şehirlerden birisi. Türk mutfağının tanıtılması anlamında da Adana'nın beş yüzü aşkın yemeğiyle ve tabii temayüz etmiş kebabı ve Şalgamı, şırdanı, ciğeri vesaire gibi e, ön plana çıkmış e, unsurlarıyla Türk mutfağına sağladığı çok önemli bir katkı var. Gastronominin başkentlerinden birisindeyiz Adana. E, bu anlamda bugünkü burada gerçekleştiren program çok önemli ve anlamlı. E, ben Kültür Turizm İl Müdürlüğümüze, Yüreğir Kaymakamlığımıza, belediyemize teşekkür ediyorum bu programı gerçekleştirdikleri için. Sıfır atıklı e, mutfak e, teması da önemli. E, muhterem hanımefendi bu Türk mutfağının tanıtılması ile ilgili inisiyatif aldı ve dünyada e, Sayın Emine Erdoğan hanımefendi e, bu anlamda özel bir gayret gösteriyor. E, diğer bir hususta sıfır atık projesi hanımefendinin yürüttüğü. Bizim mutfağımız da evvelden beri, kadimden beri zaten sıfır atıkla çalışan bir mutfak. Yani bizde israf olmaz hiçbir şey, hiçbir şey atılmaz. En iyi şekilde değerlendirilir. Yani bunun birçok örnekleri var. Ee, bizim mutfağımız sıfır atığa en uygun mutfaklardan birisi. Bunun da burada en güzel örneklerini sergileyeceğimizi tahmin ediyorum. Ben emeği geçen bütün arkadaşlara e, teşekkür ediyorum tekrar. E, güzel yemekleri e, tadımlayacak olanlara da afiyet olsun diyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Teşekkür ederim. Afiyet olsun. Sizin dışınızda kimse yok. Bizim öyle steril, rigid kurallarımız yok yani. Memleketin bütün...
Evet, bici bici o. Aynen, hoş geldiniz Sayın Valim. Hemen yapıyoruz.
Çok az. Valimiz tatsın mı?
Tabii ki hemen.
Elime almamı istiyorlar. Nasıl? Gel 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 sen ustası olarak gel. Gel gel. Parlatıcı bir şey. Eline sağlık.
Klima gibi.
Aynen. Doğal klima yani. Klima.
Adana kebabı yemezse Adana'ya geldim demesin.
Buyurun Sayın Valim, şunu siz.
Sayın Valim buyurun. Hoş geldiniz. Şu işi çekebilir misiniz?
Çekeceğiz öyle mi?
Bir tane daha çekelim valim, yersiniz.
Yok yok yeter. Tamam. Bir tane içinde kadar şey yiyemeyiz ya.
Şundan yiyin valim.
Bunu sana ikram ederiz. Vallahi.
Görüyorsunuz kebabın en büyük özelliği.
Eline sağlık, çok güzel olmuş.
Tavukları çevirir misin? Savcım.
Adana konseptlerini Adana'yı tanıtmak amacıyla daha çok çalışıyor.
Şöyle buyurun. Türk Mutfağı Haftası dolayısıyla hem Adana'nın yöresel ürünlerini, deböremiz, ıspanaklı deböremiz, evet, kavun kabuğundan pilavımız, yine karpuzun, e, oradan kaşık verelim arkadaşlar.
Bu şey mi?
Karpuzun e, kabuğundan yoğurtlu sosumuz.
Bizim yaşamasını sağlayacak bundan sonraki dönemde.
Tebrik ediyorum. Elinize sağlık.
Birkaç tane Evet. Dış hamurunu da mı siz yaptınız? Dış hamurunu da evet hazırladık. Arkadaşım yardımcı oldu. Desteklerinizi bekliyorum.
Taş kadayıf.
Taş kadayıf, karakuş tatlısı.